Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Adımız soyadımız?
Sabahattin Sürücü.
Sürücü.
Evet.
Kaç yıllık?
50.
50 yıllık. Bu mesleğin içinden mi geldiniz?
Evet.
Öyle mi? Ustanız kimdir?
Ustam rahmetli oldu.
İsmi neydi?
Temel Sümer.
Temel Sümer. Sizin bu kuru temizleme yaptığınız, başladığınız yıllarda kaç kişi vardı bu işi yapan?
İki kişi yani. İki kişi var.
İki kişiydi değil mi? Siz Ünye'nin neresindensiniz?
Atatürk Mahallesi'nde oturuyorum. Köyüm Gölcüyesi.
Gölceğiz köyü değil mi?
Evet.
Eleman yetiştirdiniz mi hiç kendiniz gibi böyle?
Yetiştirdim çok.
Öyle mi? Maşallah. Bu kuru temizleme bildiğimiz susuz mu? Yıkanıyor.
İlacı var. Her türlü ilaçlar var.
İlacı var diyorsunuz. Müşterilerinize ne demek istersiniz? Sevenlerinize?
Müşterilerim, canı sağ olsun müşterilerim. Bir şey de söylemek istemem. Gerek yok.
Gerek yok diyorsunuz.
Herkes bilir mi ustasını.
Evet. Hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum o zaman.
Sağ olasın.
Hep buradaydınız değil mi? 50 yıldır.
Yok. Aşağı
Ha, aşağıki caddede. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Sizin adınız soyadınız nedir?
Erdal Bilgiç.
Ünyeli miyiz aslen?
Aynen.
Neresinden?
Erenyurt.
Erenyurt. Siz kaç yıldır bu sektördesiniz?
Valla 20 sene var. 20 sene var.
20 sene var. Daha önce patronunuz vardı. Mustafa, soy ismi neydi abi?
Kıyışkan.
Kıyışkan.
Ama ilk patronum Trabzon'da.
Değil mi? Allah onu da rahmet eylesin inşallah. Sizin patronunuzun ismi neydi? İlk yetiştiğiniz, sizi yetiştiren?
Seyfettin Sümer.
Seyfettin Sümer. Sizinki de Temel'di değil mi? Kardeş miydi onlar?
Yok. Oğluyla babası.
Baba oğul.
Oo maşallah ya.
Hayırlı işler diyorum.
Eyvallah, sağ olun hocam.
Bereketli kazançlar.
Hizmetli mi öyle?
5 tane süper.